Kızılay Meydanı'nda otuz yedi vatandaşın yaşamını yitirmesiyle sonuçlanan hain terör saldırısı sonrası Bolu'da Mustafa Şenol isimli vatandaş protesto amacıyla kendisini elektrik direğine zincirledi.
Yetmedi mi? Yetmedi mi ölümler? Artık istifa olsun. İstifa olsun artık. Artık istifa olsun. Yetkililer istifa etsin. Yetkililer istifa etsin.
Artık birileri istifa etsin, terör olayı istemiyoruz diyerek bağırmaya başlayan Mustafa Şenol'a polis ekipleri apar topar müdahale etti.
Yetkililer istifa etsin. Yetkililer istifa etsin. Bıktık ölümlerden, bıktık, bıktık. Artık birileri istifa etsin. Bıktık artık. Kaç daha vatan evladı ölecek? Geceden beri ağlıyor insanlar. Yazık. Yazık bu vatana, yazık.
Polis aracına bindirilen Mustafa Şenol ifadesi alınmak üzere Bolu Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.